Selamun aleyküm. Abi şimdi bu günlerde tam yazılması gereken bir şiir vardı. Onu da yazayım dedim. Bana da yalakalık sahtekarlık yapıyor demeyin. Adam çalışıyor işte, görüyor. Şeye bu e, e, Sağlık Bakanımız e, Fahrettin abiye yazdım. Şiirin adı Fahrettin abi. Şimdi bu korona şeyinde tüm çalışan, o hastanede çalışanlar, jandarma, asker, ondan sonra polis, tüm herkesten Allah sonsuz razı olsun. Ha kimisidir ki para alıyor, görevi değil mi de para alır ama gönülsüz yapar, para alır, göğsü gürleyerek yapar. Yani onlardan Allah razı olsun. Bir de şimdi bu milletvekilleri olsun, öteki adamlar, kimse onlar olsun. Adam bizi geçecek diye korkup da köstek olmayın, destek olun. Adam iyi çalışıyor. Eğer köbelek çıksaydı vallahi bir, dam, bir kilo damar köbeleğe gönderirdim, pişirsin yesin deyin. O da çıkmadı, ne öreyim. Aha şu şiiri de bir okuyayım abi sizlere. <clears throat> Son yıllarda adam gibi bir adam, Allah razı olsun Fahrettin abi. Bizi geçti diye korkmayın babam, Allah razı olsun Fahrettin abi. Tüm dünyanın koronası gelse de, Sağlık Bakanımın eli ensede. Sıkıştırır, sıkıştırır düver onu köşede. Biz sana güvendik Fahrettin abi. Yakın olsa ben silerim terini, bir Muhsin'in bir de senin unutamam yerini. La korkmayacağım, korkmayacağım, çekmeyeceğim dilimi. Allah razı olsun Fahrettin abi. O kanlı gözlerin hakkı ödenmez. Bazı gerzek bu hakları bilemez. Taraf tutar, taraf tutar, dürüst adam diyemez. Allah razı olsun Fahrettin abi. Her çalışan değil, pir çalışana. Böyle diyorum diye kızmayın bana. Her şey ortada, yalan mı ama? Sen de hakkını helal et Fahrettin abi. Dört gözle bekliyorum haber saatini. Şu benim gönlümde yerin dağ gibi. En başta hak ediyorsun yüzlük primi. Helal hoşu olsun Fahrettin abi. Bizi düşünüyor ölmeyin diye. İnsanlar anlamıyor bilmiyorum niye. Zoruna olmadıkça çıkmayın diye. Bas bas bağırıyor Fahrettin abi. Tilki soru soruyor bazı mabirler. Zahar anlıyordur işi bilenler. Şu hayata vesikalık diyenler. Bir boy postereni göster Fahrettin abi.
Keşke o altı yüz seni örnek alsalar, kulakları duysa da beni duysalar. Şu günlerde bayrı dövüşmeseler, bir ilaç da onlara Fahrettin abi. Zoruna giden varsa özür bitmedi. Özür dileyecek şeye aklım yetmedi. Sağcı solcu diye dava gütmedi. Allah razı olsun. Allah razı olsun Fahrettin abi. Sanki tüm insanın canı sırtında. Ben biliyorum garip aydın farkında. Dua edin, la dua edin, ne yatıyorsun kahında. Allah razı olsun. Allah razı olsun Fahrettin abi.